Garaj Classic'e hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen gün başımıza talihsiz bir olay geldi. Bakın, aracın kapısı açıkken koltuğum yandı. Bu şekilde. Nasıl olduğunu biz de çözemedik. Bu şekilde alev almıştı. Gücünü söndürdüm arkadaşlar. Yeni kılıf aldım. Bu şekilde geldi. Oturma kısmını bir söktüm, kolay sökülüyor mu diye. Onun için şey yaptım biraz önce. Burayı söktük. Şimdi şu kafa kısmını sökeceğim. Çok yıpranmış durumdaydı arkadaşlar. Zaten görebiliyorsunuz, buraları falan hep yırtık. Şu kafalığı çıkartacağım şimdi. Buradan başladım arkadaşlar. Yavaş yavaş döşeme işlemini gerçekleştiriyorum. Orayı da söküp de yapacağım arkadaşlar. Oranın videosunu ayrı çekerim. Oranın, daha doğrusu kaydı durdurmam gerekir. Onun altında vidalar var. Onu söktükten sonra işlem yapıyorsunuz. Belki sırt kısmını değiştirmem arkadaşlar. Çünkü bunun sırt kısmında fermuar var. Orada oturan insanları rahatsız edebilir. Ondan kaynaklı onu değiştirmeyebilirim. Şimdi şu kafalığı sökeyim. Kafalığı sökmesini zaten herkes biliyordur arkadaşlar. Bunlarda öyle bir ayrıntı yok, gördüğünüz gibi. Direkt geldi. Normalde bunlar bu şekilde yapılması lazım ama işte bu araçlarda çok önemsemiyorlar. Bunlar 7 senelik benim kılıflarımda arkadaşlar. Bunları değiştiriyoruz şimdi. Oturmuş üzerine gördüğünüz gibi. Bunun cebinde bir şey var mıydı? Ha, şu anahtarımız varmış, tam. Burayı bir sökeyim arkadaşlar. Tek elle birazcık zor oluyor. Ben burayı bir sökeyim. Ona göre sizlere gösterimini de yaparım arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Şurada, ondan sonra şurada, yine karşı tarafta aynı şekilde düğmeler var. Vidalar var. Şu şekilde açılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Her şey burada. Alt kısmın. Burayı şey yapacağız şimdi. Kılıfını geçireceğiz. Şunları sökeceğiz. Keseceğiz. Yenisini döşeceğiz. Şöyle göstereyim. Bir çıkabilirsem içeriden. Ha. Bakın kendi kendine bıraktı zaten. Dur. Şöyle göstereyim. Onu öyle yapacağız. Kılıfı geçirdiğimiz hali şu şekilde arkadaşlar. Altını geçirmediğim için bura birazcık daha kendini toparlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kılıfımız bu şekilde. Kabartmalı. O oturacak yerine. Şimdi bunu sökeceğiz arkadaşlar. Şunu bırakalım.
Şöyle çıkartalım. Çok mu yanmış ya? Burası çok kalın değilmiş. He, bu da kılıfmış. Kılıfı yakmışız. Tamam, çok bir şey yanmamış. Bunu bu şekilde sökeceğiz arkadaşlar. Döşemesini yapacağız. Ben ortayı oradan bulayım. Önemli olan zaten burayı döşemek. Zaten burayı da döşersek işlemimiz tamam. Ben bu şunlara maket bıçağıyla keseyim. Çıkartayım arkadaşlar. Diğerini de geçiririm üzerine. İşlem tamam olur. Evet arkadaşlar, arka koltuğumuzun döşemesini bitirdik. Şimdi bu şeye geçeceğim. Yerleştirme kısmına geçeceğim arkadaşlar. Bunu tekrardan buraya vidalayacağız yerine. Şunu dışarıya çıkart. Buraya koyup vidalayacağız. Yerlerini belirledim arkadaşlar. Şunu da dışarıya alalım. Vidaları altında zaten. Buradan devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar önce montaj esnasını size anlatayım. Önce alt vidaları tek tek getirip takarsanız sonrasında üst vidalar kendi kendine oturuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben sırt tarafını değiştirmeyeceğim. Bu şekilde duracak. Sırt tarafının şurada fermuar var arkadaşlar. Ondan kaynaklı şimdilik böyle dursun diye karar aldım kendim. İşlem bu şekilde arkadaşlar. Şurada şöyle. Evet. Burası bitti arkadaşlar. Öbürünün oturma kısmını takmak için önce süpüreceğim. Birazcık toz olmuş. Şuradan geçelim. Burası bu halde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burayı da kapatmış olduk. En azından kötü görüntümüz gitti. Devamını yarın çekeceğim arkadaşlar.
Ben süpürgemi indirdim.
Gördün mü?
Şunu düzgün de çekelim. Süpürgemiz burada. Koltuğun üzerini süpürdük akın arkadaşlar. Tüyler gitti. Şimdi bunu yerleştireceğim buraya. İçine sokacağım. Şöyle ön tarafını geçirdim. Şimdi içeriden şöyle çektirerekten işlem yapacağım. Bakalım eskisine nazaran nasıl olacak. Sizler de yorum yaparsınız altına. Kontrol ederiz. Şimdi işlemlerime devam edeyim. Arkadaşlar bu tarafı bitirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarafın sökümüne geçeceğim. Sonra en son sırt tarafına geçeceğim arkadaşlar. Burası tamam. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Birazcık daha alışacak şöyle.
Bu şekilde arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Şurası çok hoş. Bura birazcık kabarık kalıyor böyle. Ama işlem tamam. Oraya geçip oranın işlemlerini tamamladıktan sonra arka başlığı sökeceğiz Burayı da montajını bitirdim.
arkadaşlar.
Şimdi arka tarafın
şurasını sökeceğiz. Toros'ta herkes biliyordur arkadaşlar. Şurada bir tane mandal var. Bir saniye, şu parça. Neyse, onu sökerken alırız. Şurada tam ortasında bir mandal var. Onu çektiğin zaman geliyor arkadaşlar. Bunda çok vida var. Maalesef. Tek başımıza bunu montaj söküp tekrardan montajlayacağız. Ama alt tarafları oturtturduğunca üst tarafların oturduğunu bildiğimiz için işimiz birazcık kolay. Şimdi alyanımızı alalım arkadaşlar. Şöyle. Sökmesi basit. Şöyle geniş ekran alayım arkadaşlar. Şöyle. Yani çok sert bir şekilde sıkılmış değil arkadaşlar bunlar. Belki sizinki sıkılmıştır. Benimkiler gevşek birazcık. Alt tarafta 4 tane arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 6 tane olması lazım. Yanlış görmüyorsam. Bunları sökeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra işleme devam edeceğiz. Ben burada bir kaydı durdurayım arkadaşlar. Tek elle sökmek, montaj etmek biraz zor olacak gibi duruyor yine. Ben burayı bir sökeyim alyanlarını. Ondan sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, buranın şeyini de bitirdim. Döşemesini de. Sırt tarafı da bu şekilde oldu arkadaşlar. Ön taraf böyle. Kafalıkları daha takmadım arkadaşlar. Onları sonra takacağım. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Şura kaputtan oldu. Birazcık çizildi. İz çıktı arkadaşlar. İşlem bu şekilde arkadaşlar. Altlarında lastik var. Bunların da o şekilde lastik var. Onları birbirlerine geçirip dolayarak işlem yapıyorsunuz. İşlem bu kadardı arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.